Hayatta her şey planladığımız gibi gitmez. Bazı insanlar bu değişimlere hızla uyum sağlarken bazıları neden daha fazla zorlanır? Bunun cevabı psikolojik dayanıklılık ve esneklik. Esneklik olaylara uyum sağlayabilme becerisidir. Katı düşündüğümüzde beklenmedik bir durum bizi daha çok zorlar. Çünkü zihin belirli bir kalıba sıkışmıştır ve o kalıbın dışına çıkmak stres yaratır. Örneğin bir iş görüşmesine büyük bir beklentiyle gidip olumsuz bir dönüş aldığında bunu kişisel bir başarısızlık olarak yorumlarsan kırılırsın. Ama esnek düşünebilen biri bu benim için farklı bir kapı açabilir diye yoluna devam edebilir. Peki nasıl esnek olabiliriz? Öncelikle mükemmelliyetçiliği bırakmalıyız. Her şeyin kusursuz olmasını beklemek değişime direnç göstermemize neden olur. İkinci olarak bakış açımızı genişletmeliyiz. Tek bir pencereden değil, farklı açılardan bakarak olayları anlam kazandırabiliriz. Son olarak kontrol edemediğimiz şeyleri kabul etmeyi öğrenmeliyiz. Direnmek yerine uyum sağlamak bizi güçsüz değil, daha dayanıklı yapar. Esnek olan kırılmaz, şekil değiştirir ve yoluna devam eder.